Dönemlerinden beri göçler olmuş. Hem Anadolu'dan Orta Asya'ya hem Orta Asya'dan Anadolu'ya. İşte Hunlar, İskitler döneminden başlarsak bu İskitler, Hunlar ve daha sonra çeşitli Kıpçak boyları Karadeniz'in kuzeyinden, Kafkasya'dan gelip Anadolu'ya gelmişler. Ve e, en sonunda on birinci yüzyılda büyük bir Oğuz göçünü görüyoruz. Hani eskiden tarih kitaplarında anlatılırdı, Orta Asya'da kuraklık oldu, oradaki Türkler Anadolu'ya, dünyanın dört bucağına dağıldılar diyorlar. Bu pek tarihi gerçekleri yansıtmıyor. Çünkü e, orada da Türkler kaldı. Kaldı ama Türklerle Anadolu, yani Türkistan'la Anadolu arasında ilişkiler yüzyıllar boyunca devam etti.
Bugün Anadolu coğrafyasında gezildiğinde Orta Asya'da yaşayan Türk topluluklarının adını taşıyan birçok yerleşim yeri ve coğrafya adlara rastlamak mümkündür. Bu da Türklerin bu iki büyük yurdu arasındaki ilişkilerin nitelik ve nicelikleri değişse de hep devam ede geldiğini gösterir.
Bugün e, hem Ege'de hem de Gaziantep'te yöresinde birçok Özbek adlı, e, Kırgız adlı e, şeyler, e, köyler görürsünüz. Bu ilişkiler sadece bir Türk boyu değil, bir sürü Kıpçak boyları, Kazak, Kırgız vesaire, Uygurlar, Özbekler her tarihte Anadolu'ya gelmişler e, ve büyük göçler halinde yerleşmişler. Mesela Karadeniz yöresinde yapılan ağız araştırmalarında Kıpçak şivesinin kalıntıları bulunuyor.
Başbakanlık Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan bu eser, on altıncı ve yirminci yüzyıllar arasında Osmanlı-Türkistan ilişkileri konusundaki çeşitli arşiv belgelerine yer vermektedir. on altıncı yüzyıl, Türk tarihinin en kritik dönemlerinden biridir. Türkistan'la Türkiye coğrafyaları arasındaki karşılıklı göç hareketleri bu yüzyıldan itibaren keskin bir şekilde zayıflamaya başlamıştır denilebilir. Safevi Devleti'nin ortaya çıkışı ve meydana gelen bahtsız kardeş savaşları bu iki büyük Türk coğrafyasının bölünmesine ve birbirinden kopmasına yol açmıştır. Böylece iki büyük yurt arasındaki hareketlilik nitelik değiştirmiş, geliş gidişler daha çok Türkistan'dan Anadolu'ya olmaya başlamış ve bir hac güzergahı biçimini alarak devam etmiştir.
Ne oluyor? Hacca gitmek üzere Türkistan Cumhuriyetlerinden çıkan, daha doğrusu o dönemin Türkistan e, hanlıklarından çıkan insanlar ya Hazar üzerinden ya Karadeniz üzerinden muhakkak önce İstanbul'a geliyorlar.
Özellikle hac yolu ile gelen hacılar İstanbul'u ziyaret etmeden hiçbir zaman Mekke, Medine'ye gitmezlerdi.
Özbekistan'dan, yani Orta Asya'dan gelen Türkler, yani Müslümanlar diyebilirim. Evvela Eyüp Sultan'a gelmeleri lazımmış. Ondan sonra Mekke'ye gidilirmiş.
Türkistanlıların gözünde e, Osmanlı Devleti ve özellikle İstanbul bir ilim, kültür ve siyaset merkeziydi. Bu yüzden de Türkistanlıların gönlünde, ülküsünde her zaman bir İstanbul'a gitmek, Osmanlı'yı görmek, Türkiye'yi görmek sevdası vardı.
Şu deyiş var. İstanbul'u görmegen anadan tuğulmagan. Yani İstanbul'u görmemiş bir kimse annesinden doğmamış sayılır. Bu e, ananeye göre Türkistanlı hacılar e, işte çeşitli yollardan İstanbul'a geliyorlar.
Türkistan e, hanlıklarındaki yaşayan halkta öyle bir e, inanç ortaya çıkıyor ki İstanbul'a uğramaksızın yapılan hac eksik kalacaktır. Böyle bir anlayış var. İşte bu nedenle bir ciddi trafik var.
Türkiye'nin birçok yerinde Orta Asya menşeli çeşitli tarihi yapı adlarının bulunduğu dikkatleri çeker. Bunlardan pek çoğu günümüze kadar varlığını sürdürememiştir. Ama yine de bugün ayakta kalanlarına rastlamak mümkündür. Bunlardan birisi de bugün Üsküdar sırtlarındaki Sultantepe'de bulunan Özbekler Tekkesi'dir. Milli mücadele tarihinin bu efsanevi mekanının ortaya çıkışı, Türkistan'dan Türkiye'ye gelerek İstanbul üzerinden kutsal topraklara gitmek isteyen insanların öyküsüne dayanır.
Burası enteresan bir yer. bin yedi yüz elli iki yılında kuruluyor.
Misafireten buraya büyük babalarım geldikleri zaman Üsküdar'da şimdiki olan tekkenin yerinde bir otağ kurmuşlar.
Yani çadırlarını orada kurmuşlar. Padişah Çamlıca'ya çıkarken bunlar kim diye sormuş.
Bunlar Türkistan'dan gelen hacılar ve anlatıyorlar işte hacılar önce İstanbul burada bir hafta konaklayıp e, Mekke'ye e, geçecekler.
Ve demiş ki o zaman padişah, ben size orayı demiş vakıf olarak vereyim. Siz orada bir misafirhane yapın. Gelen Özbekler, işte Türkistanlılar, Müslümanlar orada misafir olsunlar. Gelsinler, burada kalsınlar. Ve ziyaretlerini yapsınlar Eyüp Sultan'a, ondan sonra Kabe'ye gitsinler demiş. Ve ondan sonra o tekke yapılmış.
Tekke tabii tahsisatını şeyden alıyor. Yani Osmanlı Sarayı'ndan karşılanıyor. Osmanlı Sarayı ona bir tahsisat vermiş ve yıllık tahsisatını oradan alıyor.
Tabii burada bir şey daha hatırlatalım. Sadece İstanbul'da tek bir Özbekler tekkesi kurulmuyor. İstanbul'un üç yerinde, e, biri Sultanahmet'te, biri de Eyüp Sultan'da üç ayrı tekke var. Bu Özbekler e, e, tekkeleri hem e, Türkistan'la e, Türkiye arasındaki ilişkileri sağlayan, yani gayri resmi elçilikler de diyebiliriz bu, e, buraya ve buradan çok ünlü kişiler de yetişmiş durumda.
İlişkiler uzun bir dönem genellikle böyle bir çerçevede devam etmiş. Belgelere bakıldığında kimi siyasi ve askeri temasların kurulduğu anlaşılsa da bunlar üst düzey ve kalıcı olamamıştır. İki coğrafya arasındaki siyasi ilişkilerde on dokuzuncu yüzyıldan itibaren yeni bir canlanma olduğu görülmektedir. Bunun ilk örneklerinden biri, dönemin Buhara emiri Mir Haydar Han'ın gönderdiği bu yazıdır. on dört Şubat bin sekiz yüz on altı tarihli name olarak adlandırılan bu mektubunda Buhara Han'ı, Osmanlı Devleti'nden bazı konularda kitaplar istemekte, çeşitli gelişmelerle ilgili bilgi sormaktadır. Belgenin en dikkat çekici yönü ise Mir Haydar Han'ın Kazgan ve Harezm yöneticileri üzerinde otorite kalabilmek için padişahtan izin ve destek isteyen satırlarıdır. Daha sonraki yıllarda özellikle batıda Rus, doğuda Çin işgallerinin bu bölgelere yayılmasıyla birlikte ilişkiler Osmanlı'dan himaye isteme noktasına kadar ulaşacaktır.
Ve e, daha çok on dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren de e, bir yardım isteği buradaki hanların e, özellikle Rusya'nın genişleyerek buradaki hanlıkları yavaş yavaş topraklarını ele geçirmesi üzerine e, kafire karşı ya da küffara karşı halifeden yardım talebi şeklinde e, bazı girişimler söz konusu.
Osmanlı Devleti Rusya tarafından hücuma uğradığında, kardeşlerimiz de yine Rusya tarafından hücuma uğradığında birbirlerine daha çok muhtaç hale gelmişler. Daha sıkı bir işbirliğine veya diyaloğa girmişler. Bunu da bu belgelerden açık bir şekilde görüyoruz.
Doğu Türkistan bölgesinden bin sekiz yüz yetmişli yıllarda orada Kaşgar'da bir devlet kuran e, Yakup Han'ın e, Osmanlı Sarayı'na gönderdiği, yine kendisi e, adaşı olan bir başka Yakup Han'ı e, gönderir ve